Sabun neden köpürür? Sabun, temizlik denince akla gelen ilk ürünlerden biridir ve onu kullanırken dikkat çeken en belirgin özellik suyla buluştuğunda hızla köpürmesidir. Peki sabun neden köpürür? Bu sorunun cevabı sabunun benzersiz kimyasal yapısında saklıdır. Sabunun içinde yüzey aktif maddeler bulunur. Bu maddeler hem suyu seven hem de yağı seven özel moleküllerden oluşur. Suya karıştığında sabun molekülleri yağ ve kirleri çözmek için harekete geçer. Ellerimizi ovuşturduğumuzda suyun içine hava karışır. Sabun molekülleri bu havayı küçük baloncuklar halinde hapseder ve etrafını ince bir sabun tabakasıyla kaplar. İşte bu baloncuklar birleşerek gördüğümüz köpüğü oluşturur. Köpüğün oluşmasının bir diğer nedeni de sabunun temizlik etkisini arttırmasıdır. Köpük kirleri yüzeyden daha kolay ayırır ve temizliği daha pratik hale getirir. Ayrıca psikolojik olarak da hijyen hissi verir. Bu yüzden köpüren sabunlar insanlar tarafından daha çok tercih edilir. Sonuç olarak sabunun köpürmesi hem temizlik açısından faydalı hem de sabunun kimyasal yapısının doğal bir sonucudur. Su, hava ve sabun molekülleri bir araya geldiğinde ortaya çıkan köpük temizlikte vazgeçilmez bir rol oynar.